Bir. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Pet Simulator doksan dokuzun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün o...
Sonunda ben de varım.
o... Abi sen kimsin? Twerk kurbağa seksen sekiz. Ben gidiyorum. <laughs> Arkadaşlar bugün yanında devrim de var.
<laughs>
Yani sizin bildiğiniz dilden söyleyeyim, Devan var. Arkadaşlar şimdi diyeceksin bu petlerle uman tanrım diyeceksiniz. Arkadaşlar Kerim bana şöyle bir şey öğretti. Aslında Adem ve Kerim öğretti. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz aslında biz bunu dün açmıştık değil mi? Arkadaşlar bunda e, en düşük burada bin çıkıyormuş. bin e, X roll. Bir de bir milyon X roll çıkabiliyormuş. Bir de şimdi ben şöyle bir şey merak ettim. Bildiğiniz gibi indekste dükkan var. Ve e, dükkanda anında şans iksiri iki buldum. Yani yüz, anında e, yüz bin şans iksiri de ulan üç tane. Oğlum üç tane verdi. Bir saniye. Ben bunu açarsam di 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 di. Çok iyi olur.
Ben de Yusuf Shop.
Oha. Oha ama.
Ben de ben de index shop yok.
Arkadaşlar çünkü Kerim'in, ay devrimin ana hesabı maalesef gitti. Nedir nedir Devrim Bey?
Size şifreyi unuttum.
<laughs> Evet işte o kadar fazla güvenlik koyarsan aslında koymasaydı hesabını çalacaktım. <laughs> Ve Sosyalci'deki Hurricane'i silecektim. <laughs> İyi iyi öyle bir şey yok ya. Ondan sonra işte unutmuş eşek herif, o kadar fazla güvenlik koyunca işte öyle oluyor. Dur şuradaki e, şu rainbow şey gelsin.
Kanalın, kanalın şifresini biliyorum.
Ondan sonra şans. Aa süper chest, süper chest. Oh my god bro. Son on üç dakika benim yüz bin X ruloyu almam için. Ya devrim de e, o yirmi beş dakikaya yakın gözüküyor. Çünkü ben şöyle oluyormuş. Diyelim ki arkadaşlar bu bende on üç dakika gözüküyor. Siz sonra girdiğinizde diyelim ki bu iki yüz bin. E, iki yüz binde ya ben bunun süresini falan da ezberledim. Mesela beş yüz binde otuz beş dakika falan oluyor. bir milyonda herhalde kırk beş dakika falan diye oluyor diyebiliyorum.
Arkadaşlar bu gerizekalı gitti. Matematik sınavından seksen aldı.
sekiz. Ya kardeşim ne kadar da şeysin.
Tam seksen sekiz.
Hayır diyor. Arkadaşlar kendisi de sıfır almış gelmiş konuşuyor.
doksan yedi aldım ağlama. <laughs>
Kardeşim videonun sahibi benim. Eşek misin? Allah Allah. Şimdi ben de senin kanalda böyle yapsam niye böyle yaptın diyeceğin diye osuracaksın ya.
Bu arada ben birazcık hastayım.
Birazcık. Biraz. Cık. Hadi şu rainbow şeye son bilmem kaç. Ondan sonra şu şeyi işte çevireceğim, anladınız.
Bu neymiş?
Aa, şu altını bir çevirelim. Tamam. Şimdi ise Rainbow.
yirmi beş karat altın yoğurt var.
Hazır mısın derim. Hazır mısın? Bu şansı bastım. Bu şansı bastım. Daha yüksek şey. Ondan sonra bunları da ye. Bunu da ye. E, şunu da ye. Bunu da ye. Ondan sonra başka neyim? Tamam ve anda şans sekizi basıyorum.
Ben de yiyorum. Ben de yiyorum.
Bastım. Ne çıkıyor? sekiz bin beş yüzlük mü? <sighs> Aga yüz binlikten en az yüz bin çıkması gerekmiyor muydu?
En az bin. Kafın.
Ha. Ha. Ha, anladım abi. Saygılar. Arkadaşlar bu arada siz yokken ben baya baya bir şeyler aldığım için ne alacaktım lan ben? Aa arkadaşlar ben e, videonun önceki videoda biliyorsunuz ki şeyi alacaktım. Şu iksirlerden anda şarkısını iki ama bence artık onu almama gerek yok. Çünkü zaten ben şu an aldım. Ee, o yüzden neleri alalım bilmiyorum. Düşünmem lazım. Hmm, neyi alayım derim.
Var.
Ya arkadaşlar şimdi bizim ilk önce bayağı bir gelişip elmas kasmayı iyi bir şekilde öğrenmemiz lazım. Çünkü artık elmas kasma çok önemli olmuş ve ben şu e, mor süper chest'i satın alacağım. Hızlıca bir şekilde para kazanmak için. Zaten süper chest'ler çok azıcık para veriyor. Çok azıcık. Değil mi? Sen kaç para verdiğini ezberledin mi?
Evet. Aa.
Oh. Anladım abi.
Artık kaykayım var.
Oh my god. Çok iyi bir şey. Tebrikler. Artık Elon Musk'tan daha zenginsiniz.
<laughs>
Arkadaşlar bana şu an hiçbir şey çıkmıyor. O yüzden ben sizin için buraları hızlıca kesip geliyorum. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tekrardan şu işte bilmem ne şeyine tekrardan geldik. Dur. Bunu basma süresi ne?
Ne oldu?
<laughs> Bilmiyorum ben de. Ee, şanslarımızı falanlarımızı, osuruklarımızı, her şeyimizi basalım. Biliyorum buna çok şey yaramaz ama ben, ben böyle bir şeyle basınca çok eğlenceli geliyor.
Oturuyor mu?
Şu anda şans iksiri ikiyi de bastım ve bastım, ne çıkıyor? <gasps> Ya abi şaka mısın? Tam yedi yüz binlik çıkıyordu bak, yemin ederim izleyiciler de gördü.
Evet.
Tam yedi yüz binlik çıkıyordu. Sağa gitti ve otuz üç binlik çıktı. Ya ben böyle şansı watching o bağırım. Ya şaka ya.
Ya bana hiçbir şey çıkmıyor değil mi derim ya. Of.
Çocuk bak seni bir domaltırım.
<laughs> Abi ay. Oğlum ama bana bir şey çıkmıyor ki değil mi arkadaşlar? Artisti bana bir kere sekiz milyon.
Ya ben de matematikten çok kötü aldım biliyor musun ya?
Ne?
Ben de matematikten çok kötü aldım ya.
Kanka ben sıfır aldım ya. Of. Çok kötü.
O nasıl ya? Çok mu az?
Evet kanka ya. Çok az.
Oğlum biz mal mıyız? Ciddi söylüyorum.
Evet arada olabiliyoruz ya. Öyle şey oluyor. Ya para kasmak kolay fakat ee, cümlenin devamını düşünemiyorum.
Yaşamak kötü.
Neyse o yüzden konuşmayacağım. Di di di. Dur hadi. Ee, şu para çarpanını evet yetmiş beş yaptım. Yeah. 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 Aa, aa. Şu yüz bin X rulo bende beş dakika sonra açılıyor sandı.
Nerede?
Oo çok kolay görevler var şu an. Şey mesela e, işte kırk bin üzerinde pet çıkar, dokuz bin üzerinde iki tane pet çıkar, beş yüzün üzerinde yirmi beş tane pet çıkar. Bana göre bunlar kolay yani. Değil mi arkadaşım? Aga bu arada şu an bize tek lazım olan şey hızlı rulo.
He. Ben de hazırıyla var.
Kardeşim biz sol S R N C'deki quick roll'dan bahsetmiyoruz. Bana şimdi hava atmaya çalışma.
<laughs>
Eşek herif ya. Arkadaşlar Kerim bir ona quick roll almış, Allah Allah. Hava atıyor. Bir de rolleri karşılaştıralım. Evet rolün kaç beyefendi söyle bakalım. Ha? Ha? Ha?
Üç günde, üç günde on bin K rol yaptım.
Ha. Tamam benimki e, yüz doksan k kapak.
Tamam kaç gün, kaç ayda yaptım?
Yıl mı demek istedim? <laughs>
<laughs>
Hmm, bir hesaplamam lazım. Hmm, otuz bir çarpı seksen iki. Asır olması lazım sanırım. Evet evet asır asır.
Benim matematik zeki.
<laughs> Arkadaşlar devrim bir artı bir seksen dokuz diyor. Doğru mu?
Doğru ya.
Yorum. Ya nasıl doğru? Ya arkadaşlar cevabın aslında doksan iki olması lazım.
Sen bana ateş, sen bana ateş ver, sen bana taş ver.
Hangimizin cevabı doğruysa lütfen yorumlara yazın yani. <laughs>
Olur güzel anlaşma.
Aa. Arkadaşlar bu çocuk çok fazla YouTube Shorts izliyor. Ben bundan vallahi korkmaya başladım. Yakında benim kafam falan da taş atar. Tövbe estağfurullah yarabbim.
Evde, okulda telefonu çalıyorsun YouTube Shorts.
Hmm, oğlum sussun. <laughs> Eşek maymun ya. Allah Allah.
Hmm.
Ya bu arada yürüme iksiri, yürüme hızı iksiri ne kadar fazla etki edebilir ki? Ben onu anlamadım. Bak şimdi bak mesela bir deneyeceğim, tamam mı? Ne kadar hızlı oluyorum. Bunu bastım, bunu bastım, bunu bastım. Aga hiç fark yok. Bak şu an bak bu hızdayım. Şu an bu hızdayım. Oha çok hızlıyım aga. Bu hız ne? Baksana çok hızlı değil miyim? Neredesin? Bak.
Keep up.
Ya. Ya eşek. Aga sen. Ben sana artık bir şey demiyorum.
<laughs>
Domates arkadaşım. Bu çocuk çok az YouTube Shorts izliyor ya. Çok az.
Hafta içi daha tablet yüzü göremiyorum onu.
Oh ne güzel. <laughs> Sen artık sosyal de geçebilirim. Ama sınavlar bitince maalesef geçemeyeceğim.
Sen sen yine görmedi. iki yüz K rol yapacağım.
Kaç kan?
iki yüz K.
Kerim senin o senin o var ya kuyruğu alan o beynini.
<laughs> Güzel işte ya.
<sighs> Lan ne oluyor? Ne oluyor?
Oh!
Sana mı çıktı?
Oh! Oh!
O on altı bin mi? on altı bine mi sevindin?
Ee, evet.
Aa. Ha aslında evet ya. İlk şeylerde de seviniyorsun. Ama doğru, senin yan hesap bu. Oğlum sana sana o kadar bir sürü pet verdim.
Yani yani
Niye? Ona sevindim bilmemek. Sende şu an kaç binlik petler var? Ya benim verdiklerim de sayılırsa.
bilmiyorum.
Ya bir şey söyleyeceğim. Skinini biraz güzel yap da senin hangisi olduğunu görebileyim ya. Vallahi göremiyorum. Çok büyük bir skin.
Tamam ben bir yapıp geliyorum. Oğlum gerçekten benim bu skinim görse insanlar bir tövbe estağfurullah çeker yemin. Kostüme bak. Oha. Kurbağa. <laughs> Sanırım arkadaşlar reddedelim.
Çok yok.
Avatar, avatara göremiyorum. Avatara.
O.
Ben de bir tövbe.
Ye.
Evet. <clears throat> Nam nam nam. Nam nam nam. Nam nam nam. Nam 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 nam. Ne ne ne? Aa, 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 şu yüz binlik sulu şey dolmuş. Hemencek attım. Ne çıkıyor? Oo, sekiz yüz seksen dokuz bin. Abi! Benim diğer petlerimden daha yüksek. Oğlum o zaman iksirlilerde niye bu kadar iyiydi? Abi ama bak. Olmaz böyle. Ne oluyor? <laughs> Ne yapıyorsun? Oğlum tableti kırma.
Mouse'u kırıyorum.
<laughs> Sen masum mu?
Evet.
Ne?
Mouse kırıldı. Sanırım ben birazcık otizmli biriyim. Sen bana, ben sana ateş ver, sen bana taş ver.
Sen bir daha konuşuyorsan seni... O. Ye. Dıya. He.
Saldığımı kimse bilmemesi lazım.
Is. Don. D. Ye.
Bir dakika.
Tamam. Oh sonunda. Oh. Abi oyuna ne zaman girmeyi düşünüyorsun acaba?
Oğlum ben oyuna girmeyeceğim ki.
Ne?
Gideceğim diyorum ya.
Tam gir bir. Bir kere gir. Son. Çabuk gir.
Oğlum bak ben bu çocuğu öldürürüm.
Hayır ya bak önemli bir şey var. Gerçekten önemli bir şey var. Kötü bir şey değil. Gerçekten. Ama bak bu yaptığım bu şey insanın ne olduğunu söylemeyeceğim. Gidip kendimi bulmaya çalış.
Ha. Oyuna girdin mi? Acaba?
Aa.
Ya bak gerçekten güzel bir şey. Güzel değilse gel beni okulda dövmene izin veriyorum. Gerçekten.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Jaldo best.
<laughs> Harbi diyorum bu arada. Sakin ol baba. Baba sana ne oldu? Girdin mi?
Mouse ben senin çalışmanı.
Oğlum senin mouse'un mu var?
Evet.
Nasıl var? Osuruk.
Oğlum klavye mouse'um var ya.
Ha? Nerede? Aa.
Harita full.
O zaman da bekle. Arkadaşlar biz hemencik bir server değiştirip geliyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar. Ben değerim o kadar hediye gönderdim ve söylemediğim için de sürpriz aslında WhatsApp'tan yazdım. Dedim ki gel gel bak şu video bitsin hediyeyi de al. Sonra gidersin dedim. Ama o direkt çıktı. O videonun sonlarında onu ifşa ettiğimi görecek o. Ama neden çıktı aga, o kadar da güçsüz petlerle vermedik yani. Ya belki size göre bazı izleyenler iyidir belki bu oyunda. Bazı izleyenlere göre belki iyidir. Belki de kötüdür. Kim bilir. Aa, süper chest, süper chest. Süper chest. Hızlıca şunu bir alayım. Dur, hepsini tam saldırttım. Artık çok yavaş gidiyor. Aşırı. Ee, tamam. <clears throat> Buradan alabileceğim bir şey yok. Sonra birkaç <clears throat> upgrade de aldıktan sonra videoyu bitirebiliriz diye düşünüyorum. Hızlıca alalım. Tamam. Hmm, ha, tamam. Dur bak. Upgrade'lerden hangisini alacağım falan bir düşüneceğim. Daha şanslı da ne var mesela? Ha, parıltılı hayvanlar. Yüzde ooo. Bak şunu bir bitirelim, tamam mı? Çünkü orada tamam daha hızlı ejderha. Bu ne? Ejderha senin kadar hızlı hareket edebilir. Ya bak bu benim için hiç umurumda değil. Şu an buradaki hiçbir şey benim hiçbir şey işime yaramaz. Belki de. Evet, hatta hiçbir işime yaramaz. O yüzden arkadaşlar. O. <laughs> Ya yanlış gösterdik, plazaya gittim. Neyse burada bitirelim. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Benim için sıkıntı olmaz ama küçük bir hata. Küçük.
Hızlıca giz o. Heh. Evet arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. Bay bay demeden önce bir şey söyleyeceğim. Ben arkadaşlar şunu fark ettim. Aslında bu Pets Go üçüncü bölüm ama ben videonun başında ikinci bölüm demişim. Onun için çok özür dilerim. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.